Batılı ülkelerin sınırsız desteğini alan İsrail yönetimi Gazze'de tüm insanlığın yüzünü kızartacak canilikte zulümlere ve katliamlara imza atıyor. Savaşta bile dokunulmaması gereken ibadethanelerden okullara, hastanelerden mülteci kamplarına, evlerden çarşı pazarlara kadar tüm sivil yerleşim yerleri İsrail tarafından alçakça bombalanıyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dünya İnsan Hakları Günü dolayısıyla düzenlenen Dünya İnsan Hakları Günü İnsanlığın Yüzü programında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki oylamada Gazze'de ateşkes ilan edilmesini veto eden ABD'ye tepki gösterdi.
Sadece Amerika'nın red oyuyla maalesef malum ateşkes reddedildi. Tek başına. Böyle adalet olur mu? Böyle adil bir dünya olur mu? Ama biz ne diyoruz? Aslında adil bir dünya mümkün. Ama Amerika ile değil.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nun yapısının değişmesi gerektiğini de söyledi.
Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi reforme edilmesi olmazsa olmaz şarttır, şart. Bu Birleşmiş Milletler'le, bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ile insanlığın bir yere varması mümkün değil. Değerli kardeşlerim, bunu sadece burada konuşmuyoruz. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda da aynen bu ifadeleri kullanan bir lider olarak söylüyorum.
Erdoğan, Gazze kasapları uluslararası mahkemelerde eylemlerinin hesabını vermelidir dedi.
Gençler, işgal edilmiş Filistin topraklarında yaşanan zulmün, hoyratlığın, barbarlığın hesabı insanlık vicdanıyla birlikte hukuk önünde de mutlaka sorulmalıdır. Gazze kasapları uluslararası mahkemelerde insanlığa karşı suç teşkil eden eylemlerinin hesabını vermelidir. Allah'ın izniyle eninde sonunda vereceklerdir.